Yayın açıyor. Senin tanıdığın birisi. Senin yayınlarına gelen bir arkadaşım.
Kim o?
Almış yayına benim taklidimi yapmış. Ya sabahtan beri artık o taklidini yaptılar, taklidini yaptılar.
Kim ya?
Artık bende bir yer var, doluyorum. Bir kere yayında kızın adını geçirmedim.
Kim o?
Bu eve girdiğimden beri ağzından düşmüyorum yayınlarında.
Kim o?
Ve hiçbir suçum yok. Kim yani yayında aldığın kim var senin?
Kim o? Allah Allah.
Evet. Yani artık daraldım. Yani illa yayının karşısına geçip ağlamamız mı lazım haklı olmamız için?
Ha oğlum sen ağlama, ağlayamazsın benim yayınımdayken de öyle bir şey yok da.
Hayır ama zoruma gidiyor artık.
Tamam ben kapatacağım. Her türlü olayı sen rahat ol. Ben konuşurum.
Çünkü tanımıyorum. Ya bak Özgür Cellat'la yayınımı vardı bak kıyamet kopar.
Telefon çaldı da. Alo. Buse de.